Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerim, bugün yirmi beş Kasım iki bin yirmi bir günlerden Perşembe, saat şu anda öğlenden sonra on dört yirmi, saat iki yirmi geçiyor. Hava sıcaklığı dört derece, gece boyunca da yaklaşık iki derece, ortalama iki derece olması bekleniyor. Bulunduğumuz yerde hava bulutlu. Şu anda bir arkadaşımızı ziyarete gittik. Burada muhabbet kuşu ve sultan papağanları bakıyor. Yaz kış kuşlarını bu açık hava kafesinde bakıyor. Bunun haricinde arka tarafında hemen görüyorsunuz beyaz çerçeveli bir pencere var. Orası da kuşların içeriye girebilecekleri bir oda. İçeride de yuvaları da var. Birazdan daha yakından size bu kümesin, bu kafesin durumunu paylaşırım. Kıymetli izleyicilerim, kuşlarımızın olmazsa olmaz yem platformları arkadaşımızın bahçesinde, salma kafesinde bu şekilde bir yem platformu var. Her gün düzenli olarak sabahları buraya yemini veriyor hayvanlara. Daha sonra hayvanlar bir kısmını buradan yiyor. Bir kısmını da aşağıya düşürürlerse aşağıdan yemeye devam ediyorlar. Ancak genellikle yemlerini bu tablanın üzerine veriyor. Kuşların kafeslerinde olması gereken şey yerden yüksekte bir yem tablası açık hava kafeslerinde. Açık hava kafesleri için olmazsa olmaz kuşların rahatlıkla tüneyebilecekleri yem kafesinin kenarına bu şekilde bir de tüneklik olması gerekiyor. Kıymetli izleyicilerim, bahçenizdeki açık hava kafesinizde, bahçe kafeslerinizde, tel kafeslerinizde kuşlarınızı rahatlıkla bakabilirsiniz. Şu anda hava sıcaklığı dört derece ve kuşlar gördüğünüz gibi bu salma kafeste yaşamaya devam ediyorlar. Hayatı fonksiyonlarına devam ediyorlar. Herhangi bir e, sağlık problemleri gözükmüyor. Ancak e, hava soğuk olduğu için tüylerini biraz kabartarak duruyorlar. Onun haricinde yine neşeli bir şekilde uçmaya devam ediyorlar. Burada görmüş olduğunuz küçük bir orman görüntüsü. Çalı çırpılardan bu şekilde bir orman görüntüsü arz ediyor. Bunu niçin yapıyoruz?
Kuşların tünekliklerde değil de bazen böyle çalı çırpılar arasında tünemeleri veyahut da orada yaşamak isteyebilirler. Oraya konmak isteyebilirler. Onun için kuşlara bu şekilde çalı çırpıdan büyük salma kafeslerinizde onların oynayabilecekleri, saklanabilecekleri gerektiğinde böyle bir alanda oluşturabilirsiniz. Aynı zamanda bu ince dallarla, kalın dallarla gagalarını da ne yapabiliyorlar? Aşındırabiliyorlar. Evet kıymetli izleyicilerim, açık hava kafeslerinde dikkat etmemiz gereken önemli bir konuda bahçemizdeki salma kafesteki kuşların suları bu şekilde ekstrem derecelere, yani sıfır, sıfırın altı veya daha aşağı derecelere düştüğü zaman kuşlarımızın suları donuyor biliyorsunuz. Suların donmaması için su yalaklarının altına burada gördüğünüz gibi elektrikli ısıtıcılar yerleştiriyoruz ve kuşlarımız ve kuşlarımızın suları bu ısıtıcılar yardımıyla sürekli yirmi iki, yirmi dört, yirmi beş kaç dereceye ayarladıysanız o sıcaklıkta tutuluyor. Dolayısıyla kuşlarınız sürekli hazır donmamış su bulabiliyorlar. Eğer bahçenizde siz de salma kafeste kuş bakacaksanız bu şekilde kuşlarınızın suluklarının altına ısıtıcı yerleştirmeniz gerekiyor. Veyahut da benim gibi her gün sabah gelip eğer sularınız askıdaysa, donduysa yeni sular, donduysa yeni sular koymanız gerekiyor. Donmadıysa da zaten iki güne bir veya her gün değiştiriyoruz duruma göre. Kıymetli izleyicilerim, benim salma kafesimde de vardı. Burada da var yine aynısı, görüyorsunuz. Sol tarafta kuşları rüzgardan korumak için hem arka tarafında hem de yan tarafında belirli bir bölüm var. Burada kuşların dışarıdan gelecek olan rüzgarlardan korumak için etrafına şeffaf plastik kaplıyoruz. Gördüğünüz gibi çatısı da kısmen örtük. Yarıya kadar, diğer tarafları açık. Siz de bahçenizdeki salma kafesinizi bu şekilde dizayn edebilirsiniz. Kafesinizin bir tarafı bu şekilde, yanları kısmen yukarıdan aşağıya doğru yarıya kadar kapalı ve üstü de yarısı kapalı, yarısı açık olacak şekilde bu şekilde dizayn edebilirsiniz. Bu şekilde kuşlarınız doğal ortamdaymış gibi özgürce uçup yaşayabilirler. Yine kuşlarımız için olmazsa olmaz olan şeylerden birisi de nedir? Yuvalar ve yuvalıklar. Gördüğünüz gibi burada arkadaşımızın kendi yapmış olduğu muhabbet kuşları ve papağanlar için büyük yuvalıklar var. Kuşlar bu yuvalıklara Yaz, kış istedikleri zaman kendileri yuvalarını örüp yavru çıkarabiliyorlar. Bunun haricinde hemen karşıda yine bir pencere var, görüyorsunuz. Bu e, salma kafesi açılan o pencerenin üst tarafında bir açık bölüm var. Şu anda bir muhabbet kuşu orada yürüyor. Evet, bu tarafa doğru uçtu mavi. Oradan içeriye de girip çıkabiliyorlar. İçeride de yuvalıkları var. Ama bugünkü konumuz bahçedeki bir salma kafesinde olması gereken şeyler. Ne gerekiyor? Buradaki gibi bir tane büyük, kuşlarımızın hepsine yetecek kadar yemlik, yem tablası. Buraya yem koyacağız. Hemen şu sol alt tarafta gördüğümüz şu anda mavi kuşumuzun su içtiği kırmızı kabımız gibi bir tane ısıtmalı su kabı. Hayvanlarımız sürekli donmamış su bulabilmeleri için kışın dış ortamda.
Bir de kuşlarımızın gerektiği zaman duş alabileceği duşlar için su kabı gerekiyor. Hem içme suyu hem duş suyu olarak da bunu değerlendirebilirler. İstedikleri zaman duş alıyorlar, istedikleri zaman ne yapıyorlar? Buradan su içebiliyorlar. Ancak bugün için hava soğuk olduğundan herhangi bir kuşumuz burada duş almıyor.
Yem tablasından aşağıya dökülen yemler de zayi olmuyor. O kuşlar yine yem tablasının dibinde dökülen yemleri tüketiyorlar. Sol tarafta mavi beyaz ve beyazlı yine mavi beyaz ve mavili kuşumuz ise oraya dökülmüş olan kuş kumları, kuşlar için özel hazırlanmış olan kumlardan yiyorlar, tüketiyorlar. Bu şekilde yaşamaya devam ediyorlar. Bu salma kafeste yedi tane sultan papağanı var. Onun haricinde geri kalan hepsi muhabbet kuşu. Yaklaşık kırk tane muhabbet kuşu var. yedi tane de sultan papağanı var. Papağanlar maalesef genç değil. Yaşlı papağanlar, ancak ele alışkın insanlara geliyorlar. Siz de muhabbet kuşlarınızı ve sultan papağanlarınızı bahçenize yapacak olduğunuz salma kafeslerde bakabilirsiniz. Ancak salma kafeslerinizin üzeri ve yanları kısmen kapalı olması gerekiyor. Diğer tarafları açık olup kuşlarınız özgürce uçabilirler.
Herhangi bir sıkıntı yaşanmıyor. Eğer ilk yayınlamış olduğumuz videolara bakarsanız o videolarda da kar yağarken kuşlarımızın yine burada uçuştuğunu göreceksiniz. Eğer önümüzdeki günlerde kar yağdığında yine burada olursam yine bu kuşların da videolarını sizlerle paylaşmak isterim. Yine kar yağdığında da eksi derecelere düştüğünde de bu kuşları bu bahçede, bu salma kafeste uçuşurken görebiliyoruz. Hani bazı YouTube'da videolarda görüyorum yirmi beş derece, yirmi yedi derece. Ee, kıymetli izleyicilerim, ben size gördüğümü ve tecrübe ettiklerimizi paylaşıyorum. Tabii ki herkesin kendine göre bir bilgi birikimi, bir tecrübesi vardır. Ancak mutlak doğru odur, budur veyahut da benimkidir demiyorum. Sadece bunun da olabileceğini, gerçekleştiğini ve daha hala gerçekleşmeye devam ettiğini, sürdüğünü olayın sizlerle paylaşmak istedim. Eğer bahçesinde kuş bakmak isteyen izleyici veyahut da dinleyicimiz varsa onlar da çok rahatlıkla bahçelerinde bu şekilde kuşlara bakabilirler. Bahçede muhabbet kuşu bakımı bu şekilde gerçekleştiriliyor. Sizler de bahçenizin bir köşesine yapacak olduğunuz tel kafesin içerisinde bu şekilde serbestçe kuşların uçabileceği doğaya özdeş bir ortam oluşturup hayvanlarınızı bakabilirsiniz. Onların hayvan sağlığı ve mutluluğuna da katkıda bulunmuş olursunuz. Evet kıymetli izleyicilerim, sizler de bahçenizde kuş bakmak istiyorsanız bu şekilde bir tel kafes yapıp kuşlarınızı bakabilirsiniz. Ancak dikkatinizi çekmiştir, burada iki katlı tel var. Çünkü dışarıdan canlıların kuşlara müdahalesine engel olmak için kalın tel, ince telde kuşların dışarıya çıkmaması için onlara güvenlik altında yaşayabilecekleri bir ortam sunmak için dışarıdan gelecek zararlara karşı kuşlarımızı korumaya çalışıyoruz. Evet kıymetli izleyicilerim, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar değil, her zaman sağlıklı ve mutlu olun. Her nerede yaşıyor veya yaşatılıyorsanız sağlıklı mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.